Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu paraları harcayacağız. Şaka şaka güldü. <laughs> Şuradaki oraya gideceğiz. Önceki videoda dedim ben size. Önceki videoda ben dedim ki boss'a gideceğiz. Dedim ben size. Ama boss değil aslında. Bir dakika. Şuradan hemen kolaydan ilk başta başlayalım bir. Arkadaşlar, ben telefonu tutuyorum da biraz zorlanacağım. Ondan dolayı şu şekilde yaptım. Arkadaşlar, aha. Arkadaşlar, yine nasıl video çekeceğimi anladım. <laughs> Arkadaşlar, çok iyi. Artık böyle video çekebilirim arkadaşlar. Özcüm gittim olsun, gel buraya. Zan zan, hadi gel. Hareketim bitirmeden aslında iş yaptı. Arkadaşlar, hemen şunu gebertirim. Geber lan it. Geber. Gebersene lan köpek. Arkadaşlar. Video bir dakika olmuş bile. Hemen şunun içinden geçeyim. Bir dakika arkadaşlar. Özelliğimiz açıldı, içinden geçtim ya. Özelliğimiz açıldı mı adamın içinden geçeriz. İçinden geçeriz adamın. Özellik açıldı. Arkadaşlar, video 2 dakika olmuş. 2 dakika var arkadaşlar. Hemen. Hemen şuraya pat. Uf. Özellik misin be? Uf. Gel gel. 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 Adamı öldürdü götürüyorsunuz ha. Hoppa. Öptük adamı, öptük. Şöyle ben şurada bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda zora giriyorum.
Arkadaşlar zora girdik, bakalım yenebilecek miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Aa, arkadaşlar kaskımız nereye gitmiş? Sanırım modu. Çünkü onun da kaskı yok. Arkadaşlar ben de diyorum tipimiz bir değişmiş. Benim adama ne oldu dedim. Adam diyor aslında kadın. Shadow Fight 2'de çok kadın var. Pardon, Shadow Fight 3'te. Ama Shadow Fight 2'de de kadın oldu belli olmuyordu. Arkadaşlar hadi yeneriz. Arkadaşlar yeneriz. Yeneriz arkadaşlar. Ezeriz geçeriz hadi. Arkadaşlar ben ne böyle bacak kullanayım ya. İlla onu bacak kullanacaklar ya. Hadi ezeriz. Hadi. Geçtik. Arkadaşlar son anda yendik ha. Arkadaşlar ben burada bitirmem gerekiyor videoyu. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bye bye arkadaşlar.